Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz Fas'ta tatil yapıyor ve sevgilisi Cedi Osman'la birlikte muhteşem görüntülerini sosyal medyadan paylaşıyor. Tabii ben de hemen sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Ebru Şahin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.